Merhabalar, Ayşe'nin mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün mutfağımda Allah kısmet ederse aşure yapımına başladım. Ee, ben akşamdan ısladım dövmemi, kuru fasulyemi, nohutumu. Sabah haşladım tek tek ve bir araya getirdim. Şimdi biraz özleşene kadar pişireceğim. Zaten kabardılar, iyice piştiler. Hafif hafif karıştıra karıştıra arada bir pişirmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, suyu filan kıvamı gayet güzel. Şimdi ben buna üzümlerini atacağım. Şöyle. Arkadaşlar aşureyi sonuna kadar şu püf noktasına dikkat edelim. E, kepçemizi, kaşığımızı tam tencerenin dibine kadar değdirmeyelim. Değdirdiğiniz an e, yapışma olur. Dibi tutar. Ben hep üstten üstten karıştırıyorum bu şekilde. Daha şu aşamada hala altına inmedim. Şu şekilde biraz daha pişecek. Evet arkadaşlar, kayısılarımı da atıyorum. Ben bu kayısılarımı sıcak suya ıslamıştım. Üzümü de öyle. Şöyle karıştıracağım. Ve pişmeye devam edecekler. Evet, yer fıstığımızı da ilave ediyoruz. Bademlerimiz sıcak suda beklettim. Kabuklarını soydum. Yer fıstığı ve iç bademlerimizi de ekledim. Şimdi burada bir tane elmamız var. Küçük küçük doğradım. Hafif ekşi bir elma. Onu da ilave ettim. Yine birlikte pişmeye devam edecekler arkadaşlar. Evet, burada da bir kase kadar susamımız var. Onu biraz e, kavuracağım. Onu da aşureye ilave edeceğim. Evet, susamlarımızı da ilave ediyoruz. Şöyle. Bir şekerimiz kaldı arkadaşlar. Biraz daha pişsin. Şekerimizi de ilave edeceğim. Kıvamı da çok güzel oldu. Evet, şekerini de ilave ediyorum arkadaşlar. Şu an bir buçuk kiloya yakın bir şeker koydum ama tadına bakacağım tabii ki.
Evet arkadaşlar, aşuremiz bitti. Size tencereden kıvamını göstermek istiyorum. Bakın şöyle. Gayet güzel oldu. Şekeri, tadı, tuzu yerinde. Bu da kaselere e, paylaştırdığım, dağıtacağım, komşularıma dağıtacağım e, kısmı. İnşallah Allah'ım kabul eder. E, benim ellerime sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Evimize huzur, e, bereket, sağlık getirsin İnşallah. Aşure ayımız hepimizin mübarek olsun. Bugünkü tarifim böyle, bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki tarifte Ayşe'nin mutfağında buluşmak üzere. Hoşça kalın.